<clears throat> O ne lan?
Selam kardeş.
Sen kimsin oğlum?
Benim adım Tata. Eski bir köyde yaşıyordum. Şimdi buraya geldim.
Peki kolay gelsin kardeşim. Deli midir nedir ya? Kardeşim iyi misin? Çok stresli gördüm seni.
Sen salak mısın ya? Tüm köy yok oldu. Şu işinden başını kaldırıp etrafa bakamıyor musun?
Kimse kalmamış. Evler boş.
Keşke işinden başını biraz kaldırıp etrafa baksaydın. Neyse, kime anlatıyorum ki?
Dur. Dur. Örümcek ağları var şurada bak.
Evet, köy boş. Kimse yok.
Köylüler nerede?
Aslında evet, evler bu kadar çabuk eskimesi çok garip. Uzun zaman önce de olmuş olabilir fakat ben bunu daha önce hiç görmemiştim.
A, şey bu kan. Bu, bu kan.
Bak bu tarafa doğru gitmeliyiz. Bak.
Aa, hayır. Bence ters tarafına doğru gitmeliyiz.
Bu tarafa doğru gitmeliyiz.
Bak, bence kanlı yoldan gitmemeliyiz. Çok tehlikeli duruyor. Bir de ormanın derinliklerinde orada bize kim yardım edecek ki? Bence arkamızdaki yoldan gidelim. Orası daha mantıklı.